yirmi beş senedir bu sektörün içindeyim. iki buçuk üç senedir imalat yapıyorum. Daha öncesinde bu işin saya bölümünde ustalık yapıyordum. Bizim baba mesleğimiz bu. Yani doğma büyüme biz ayakkabının içindeyiz. Deri spor ürünleri, spor ayakkabılar yapıyoruz. Kaliteli, elimizden geldiği kadar standart ürün, malzeme kullanıp standart bir ayakkabı çıkarmaya çalışıyoruz. on sekiz yaşından altmış yaşına, altmış beş yaşına kadar giyebilecek kişilere biz hizmet vermeye çalışıyoruz. Yaptığımız ayakkabılar tarzları bunlar. Ağırlık olarak gençlere hitap ediyor bizim yaptığımız ayakkabı. Şu anda biz erkek ayakkabısı üzerine üretim yapıyoruz. Yani şu anda zenne, yani bayan ayakkabısıyla alakalı belki ilerleyen dönemlerde spor bayan ayakkabısı yapmayı düşünüyoruz. Deri olmayan ayakkabılardan uzak durmalarını, bu ayakkabıların sağlığa zararlı olduğunu, ellerinden geldikleri kadar deri ayakkabı giymelerini tavsiye ediyorum. Sağlıkları için deri ayakkabı kullansınlar.